Hatırla sevgilim, o mesut geceyi, çamların altında verdiğin buseyi. Hatırla sevgilim, o mesut geceyi, çamların altında verdiğin buseyi. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Bana sen öğrettin aşkı sevdayı, ne çabuk unuttun beni her... <clears throat> Burada karıştırıyorum. Beni hercai. Bana sen öğrettin aşkı sevdayı, ne çabuk unuttun beni hercai. Bu kadar arkadaşlar.
Devam edelim. Şimdi Selimcan'la Oğuz. O arada bir parça daha alalım Oğuz senden.
Ben de yemeğe gideceğim. Ondan diyorum rekord durdur diye. Ben